Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Haziran 2025 aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili İkizler, 6 Haziran'da Venüs Boğa burcuna geçiyor. 4 Temmuz'a kadar Venüs sizi uzak yerlere seyahat ettirebilir. Sosyal medyadan, uzaklardan aşklar verebilir. Güzellik amaçlı hastanelere yolunuz düşebilir. İç dünyanız rahatlar, gözlerden uzak, yaptığınız her konuda destekleniyorsunuz. Yönetici gezegeniniz Merkür 9 Haziran'a kadar burcunuzda. Güneş de 21 Haziran'a kadar burcunuzda parlıyor. Oldukça dikkat çekiyorsunuz. Bedeniniz, imajınız, dış görüntünüz, kendinizle uğraşıyorsunuz. 11 Haziran'da 20 derece Yay burcunda dolunay gerçekleşiyor. 2 haftalık süreçte bütün ilişkinize dair gündemleriniz de ne varsa netleşiyor. Evleniyor, evlilik kararları alıyor, bir ortaklığı, bir ilişkiyi bitiriyor olabilirsiniz. Eşinizin, partnerinizin, ortağınızın yaşamında beklediğiniz konularda sonuçlar alıyorsunuz. Kararlarınız ilişkilere dair oluyor. Netlik kazanıyorsunuz. Dolunay derecesi sebebiyle korunmayı simgeliyor. Güzel bir dolunay. İlişkileriniz korunuyor sevgili ikizler. 21 Haziran'dan sonra Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. 9 Haziran'dan sonra Merkür Yengeç Burcu'na, 10 Haziran'da astrolojinin en büyük şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter'de bir yıl kalmak üzere Yengeç Burcu'na geçiyor. 25 Haziran'da Yengeç Burcu 4 derecede yeni ay doğuyor. Yengeç sizin para, kaynak, değer, gelir eviniz. Yeni ay ile birlikte 2 haftalık süreçte size yepyeni gelir kapıları açılıyor. Sevgili ikizler, para evinizdeki bunca vurgu önemli gelişmelere işaret ediyor. Haziran ayı bir yana bir yıl boyunca Jüpiter size kazançlarınızı arttırmak, kendinize değer katacak yatırımlar yapmak için destekleyecek. Değerlendirmenizi öneririm. Yepyeni paralar sizi bekliyor. Değerli bir şeyler alabilir, satabilirsiniz. Çalışmıyorsanız işe başlayabilirsiniz. Mars 17 Haziran'a kadar iletişimlerinizi hızlandırırken trafikte dikkat etmenizi söylüyor. 17 Haziran'dan sonra enerjinizi, eforunuzu ev, aile, yuva, yaşam alanlarınız için kullanıyorsunuz. Evde hareket var diyebilirim. İyi bir ay olsun. Temmuz yorumlarınızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın sevgili ikizler.